Arkadaşlar merhaba. Ben İsveçli.
Bu da Türkiye usulü yoğurt.
38. adres arkadaşlar. 38. adrese geldik. Kapat şunu. 144 neredeymiş? Burası. Paketi verip hemen geliyorum. 39. adresteyiz abi. 39. adrese geldik. Bunu da verelim hemen. Hemen teslim edip geleyim. 40. pakete geldik dostlar. 40. paketi vereceğim şu anda. Maalesef gene bina. Bugün çok bina dağıttım. Güzel başladı ama hep bina bina gitti sonra. Kaç numaraydı bu arada ya? 55 numara. 55 numara burası. Hemen verip geleyim. 41. paket. Burada. Kaç numara? 58. Bakayım. Yok, 58 yok ama burada. Ha, şurada. Şu gördüğünüz ağaç da kiraz ağacı arkadaşlar bu arada. 58 numara burada. Sanırım 41. paketti. Evet, 41. paket bu. Verip gelelim hemen. 42. adrese geldik. Gene bir bina, hemen verip geleyim. 43. adrese gidiyoruz dostlar. 43. adres karşıda, geldim.
Hedefiniz sağdadır.
Kaç numaraymış bu? 84. Aynen şuradaki bina.
Şimdi buraya şöyle yanaşacağız bir tane arabaya 0'a 0. Paketimizi alacağız ve teslim edeceğiz. Hemen geliyorum. 44. adrese de geldim şu an. Onu da teslim edip geleyim. 45. adrese geldim arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz, terste kaldı. Bırakıp hemen geliyorum. 46. adrese geldik dostlar. Ya bu gidişle hiç villa olmayacak herhalde. Günü binayla kapatacağız hep. Ama olsun, ne yapalım. Bugün de böyleymiş. Paketi verip geleyim hemen bari. Arkadaşlar 47. adrese geldik. Sanırım 47 burası. Bakın şimdi evin güzelliğine bakın. Buraya daha önce de gelmiştim sanki ama kameradan tam görünmüyor sanırım, kusura bakmayın. 8 neymiş? Şu küçük paket verip geliyorum hemen. Evin güzelliğini gördünüz mü arkadaşlar? Ne güzel bir ev ya. Neyse devam edelim.
Güneydoğu yönünde ilerleyin.
Kışın buraya bir kere paket getirdim ben. Bu kırmızı gördüğünüz taşlar komple eve kadar buz tutmuştu. Az kalsın vuruyordum arabayı burada. Zaten 2-3 defa düştüm burada. Şu eve kapısına şeyi götürene kadar. Paketini verene kadar. 2-3 defa düştüm yani yere. Şimdi bakalım. 6 dakika 2.1 kilometre. Devam edelim.
200 metre.
Anılarım canlandı dostlar. Bir zamanlar burada çok reklam dağıttım ben. Gazete dağıttım bu mahallede. Anılarım canlandı. Ama hep kışın dağıttım ya. Yazın burada dağıtmak nasip olmamıştı. Şimdi bir tane eve paket götürüyorum. Şu rampadan arabam çıkmamıştı.
Hedefiniz soldadır.
Arabam çıkmamıştı da öteye dağıtmamıştım.
Kaçıncı paket bu arada bakayım. 48. paketi veriyoruz dostlar. Kaç numaraymış bu? 113B. Nerede ki bu 13B? Ha, şurası. 13B burası. Hemen paketini verelim. Neymiş? Ablamız ne istemiş? Şu mavi kutuyu istemiş. Evet dostlar, paketlerimiz bitti. Şimdi şirkete dönme zamanı. Şirkete geri döneceğiz. Kalan paketleri bırakacağız. Yani geri aldığım ya da teslim edemediğim paketleri geri bırakacağım. Ondan sonra evime gideceğim. Bu arada şu yanımızdaki Tesla şu an şarj oluyor gördüğünüz gibi. Burası Tesla'nın şarj istasyonu. Gördüğünüz gibi. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.